Mini konserimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni parçam olan İlla Bir Şey Olacaksan Abone Ol isimli şarkımı seslendireceğim. La benim adım AtKafası, hiç bitmez kakası. Sen de katıl bize, belki gireriz denize. Giremeyiz çünkü çok dalgalı. Ekmeği severim salçalı. Abone ol bize, yoksa gösteririm size. 6 senedir YouTube'dayım, 1 milyon olamadım. Gerçi çok da zorlamadım. Konu nereye gidiyor anlamadım. Her neyse gül bizimle. Başaralım birlikte. Bildirimleri aç, abone ol ve beğen. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Nice.